Sayın meslektaşlarım, bildiğiniz gibi Türk Cerrahi Derneği'nin en büyük bilimsel etkinliği olan Ulusal Cerrahi Kongresi geleneksel olarak çift yıllarda olmak kaydıyla her iki yılda bir yapılmaktadır. Ancak ne yazık ki iki bin on dokuz yılında patlak veren Covid on dokuz pandemisi sebebiyle ülkemizde ve dünyada tüm bilimsel etkinlikler ya iptal edilmiş, ya ertelenmiş ya da sanal ortamda gerçekleştirilmiştir. Bu nedenle biz de Türk Cerrahi Derneği Yönetim Kurulu olarak Nisan iki bin yirmide yapmayı planladığımız Ulusal Cerrahi Kongremizi yirmi üç yirmi yedi Mart iki bin yirmi iki tarihleri arasında ertelemeyi uygun bulduk. Kongre Düzenleme Kurulumuz olağanüstü bir özveri ve yoğun mesaiyle gerçekten çok mükemmel bir bilimsel içerik ortaya çıkardılar. Bu bilimsel içeriğimiz her biri alanında son derece deneyimli, seçkin konuşmacılarla zenginleştirilmiştir. Kongre içeriğimizde genç kardeşlerimizin eğitimi için kurslar, paneller, tartışmalı interaktif oturumlar, uydu sempozyumları, bildiri ve poster sunumları gibi oldukça zengin bir içerik sizleri beklemektedir. yirmi ikinci Ulusal Cerrahi Kongresi zengin bilimsel içeriğinin yanı sıra aynı zamanda Türk cerrahisinin duayen isimleriyle cerrahiye gönül vermiş sevgili genç kardeşlerimizi buluşturmayı da hedeflemektedir. Bununla amacımız geçmişle günümüz arasında güçlü bağlar kurmak ve bu bağlarla Türk cerrahisini geleceğe götürmektir. Ulusal Cerrahi Kongremiz, Türk cerrahisinin hem en büyük bilimsel etkinliği hem de aynı zamanda hepimizin pek çok eski dost ve arkadaşımızı gördüğümüz, sosyalleştiğimiz fevkalade bir ortam teşkil etmektedir. Bu vesileyle Türk Cerrahi Derneği meslektaşlarımızı en son iki bin on sekizde yapılan kongremizden sonra dört yıllık uzun bir ara geçti ama yeniden hepimizi yine buluşturmayı hedeflemektedir. yirmi üç yirmi yedi Mart iki bin yirmi iki tarihleri arasında Antalya Belek Pine Beach Otel'de yapılacak olan kongremizde sizlerle birlikte olmayı arzu ediyoruz. Kongremiz sizlerin katılımlarıyla daha güçlü ve görkemli olacaktır. Şahsım, Türk Cerrahi Derneği Yönetim Kurulu ve Kongre Düzenleme Kurulu olarak sizleri orada ağırlamaktan ve sizlerle birlikte olmaktan çok büyük bir onur ve mutluluk duyacağımızı belirtiyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.